Kıymetli izleyicilerimiz, bir Arapça dil bilgisi dersimize hoş geldiniz. Mehmet Maksut, Doktor Mehmet Maksudoğlu hocamızın Arapça Dil Bilgisi kitabından derslerimize başlıyoruz. Çok istifade edeceğimizi düşündüğümüz bir kitap. Kısa ve özlü anlatımları bütün izleyenlere büyük faydalar sağlayacağını düşünüyoruz. Derslerimiz tüm öğrencilerimiz için ve bizler için hayırlara ve vesile olsun diyerek dersimize başlıyoruz. İlk dersimize sarf ilminden başlıyoruz. Malumunuz Arapça dil bilgisi ilmi iki kısımdan oluşuyor. Sarf ilmi, ilmu sarf ve ilmun nahv olmak üzere iki kısımdan oluşuyor Arapça dil bilgisi. Sarf ilmi kelime üzerine olacak, ağırlıklı olarak kelimelerin biçimleri üzerinde olacak. Nahiv ilmi ise kelimelerin cümle içinde kullanışlarıyla alakalı bilgileri bize verecek. Derslerimizi takip ettiğimiz sürece, devamlılığı sağladığımız sürece ve okuduklarımızı da anlayıp uygulamaya geçirdiğimiz kadarınca çok istifade edeceğimizi düşündüğümüz derslerimize başlıyoruz. İlmu sarfi, morfoloji ilmi, Türkçesiyle biçim bilgisi. Sarf ilmi, biçim bilgisi, morfoloji, kelimenin istenilen manaya göre biçim değiştirmesini inceler. Arapçada üç çeşit kelime vardır. Şu dipnotları kıymetli izleyicilerimiz ekranımızda görülmekte. Bunları kendinizin bizzat okumasını rica ediyoruz. Biz sadece kitabın ana yazısını okuyacağız. Dipnotları size göstereceğiz. Kendiniz okuduğunuz takdirde istifade edersiniz. Biz asıl yazının yazılmış olduğu Maksudoğlu Hoca'nın notlarını sizlere okuyacağız.
Evet, kelime üç kısımdan oluşuyor. Fiil, isim ve harf olmak üzere üç kısım. Fiil, belli bir zamandaki durumu, olayı gösterir. Örneğin ketebe yazdı, yakra'u okuyor gibi bir işin belli bir zamanda, geçmiş zamanda, gelecek zamanda ya da geniş zamanda yapıldığını ifade eden kelimelere fiil diyoruz. İkinci madde ise isim. İsim, insan, hayvan, bitki, cansız nesne veya anlamı zamana bağlı olmayan bir işi gösteren kelimedir. Örneğin ilmun bilgi demek. İlim. Aliyyun Ali özel isim. Hucratun oda. Bunlar herhangi bir zaman ifade etmez isimler. İnsan, hayvan, bitki, cansız nesne veya anlamı zamana bağlı olmayan bir işi gösteren kelimedir. Kelimenin üçüncü kısmı ise harf. Başka bir kelime bulunmadıkça tam bir anlam vermeyen, evet harfi bir daha okuyalım. Başka bir kelime bulunmadıkça tam bir anlam vermeyen sözdür. Fi harfi cer deniliyor buna Arapçada. Örneğin fi içinde, de, da manasında kendi başına hiçbir şey ifade etmiyor bu harf. Anlam ifade edebilmesi için yanına bir isim istiyor. Örneğin fil beyti, el beyt kelimesini getirirsek evde manası ortaya çıkar. O zaman bir anlam ifade etmiş olur. Ya da hatta gibi kelimeler, harfler anlamı ta ki C'ye dek eklerini bir kelimeye bitiştiriyor. Bu manaları veriyor. Tek başına bir mana ifade etmez. Ta ki yanına bir kelime koyuluncaya kadar. Yani şöyle diyebiliriz. Hattel mevt, ölünceye kadar gibi bir kelime yanına gelince o zaman anlam ifade etmiş oluyor. Ya da min harfi den dan manasında tek başına bir mana ifade etmiyor. Yanına bir isim getirmek getir gerekiyor. Yanına bir kelime getirmek gerekiyor. Bir anlam ifade etmesi için. Örneğin Min dunillah diye ayet-i kerimelerde geçer. Allah'tan başka ya da minallahi, Allah'tan gibi yanına bir kelime, bir isim gelince o zaman mana ifade etmiş oluyor bu harfler. Kelimeler üç kısımdan oluşuyor. Fiil, isim ve harf olmak üzere. Bu dersimizi burada bitiriyoruz kıymetli izleyicilerimiz. Bunları ezberlediğimiz takdirde dil bilgisi hususunda e, zamanla beraber derslerimize devam ettikçe bilgilerimizi biriktirip Arapça dil bilgisi hususunda uzmanlaştığımızı inşallah zamanla göreceğiz. Bir dahaki Arapça dersine kadar hepinizi Allah'a emanet, emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.